Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım P O G P. P O G P. Az siktir. Bu iğrenç bölümde mi kal... Evet. Niye Half-Life oynamak istemediğimi şu an anladım. Bunun için. F altı. Güzel. F altı koşularını duyabiliyorum şu an. E böyle oyun yok ki gerizekalı. Oha arkadaş. E ben... Hadi çık oradan. Çık al. Oha! Çık! Gerizekalı. Ya böyle bir böyle bir ha e, ebenin ebenin nikahı be orospu çocuğu. Zaten yedi canı var. Ya öyle bir şey yok ya. O ne ya? Gaz mı bu amına koyayım? Nasıl? O E ben bunu nasıl öldüreceğim ki? Sabah kadar böyle gidip geliriz. Baba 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 baba. Bomba atıyor ya utanmadan. Ya. E he anan da anan be. Anan da anan be. Ya bu <laughs> F altı. Gel şimdi oradan. Süper. Vurdum. Vurdum. Şarjörü doldur abi. Tamam. Öldü mü? Oha zıplamış. Piçe bak piçe. E oha! Ya böyle bir şey yok. Koşarken ateş etme. Ka Vallahi bir daha böyle yaparsan hile yapacağım. Vallahi bir daha böyle yaparsan hile yapacağım. Tamam.
Hile de yapılmıyor ki ağzına sıçayım. Hayır, hile de yapılmıyor ki yani. Şuna bak. Ananın. Ya var ya, yemin ediyorum sana tecavüz edeyim ya. Öldü. Bir kill bir killdir beyler. Kime gel gel yapıyorsun? Gerizekalı, yedi canımız var. Kime gel gel yapıyorsun? Lan alay ediyorsun. Vallahi hepsi ölmüş galiba. Aman Allah'ım. Şöyle gideceğim ilk. Aşağı mı iniyor? Evet, aşağı inmesin. Aşağı inmesin. Bir diğer taraf. Şurada daha demin help falan gördüm. Allah'ım, Allah'ım şükür. Allah'ım inanamıyorum. Allah'ım inanamıyorum. Allah'ım inanamıyorum. Şaka mı bu? Allah'ım cennet mi bu, bu cennet mi Allah'ım? Evet bu yani bu cennet falan, bu gerizekalılık. Evet geliyorlar. Seslerinizi duyamıyorum. Çık. Ananı sikeyim. Tamam. Bir arkadaşım yorumunu okudum. Eğer bunları bazı sol tuşuyla atarsam otomatik olarak takip ediyormuş bu arkadaşlar. Ee, yaratığı bulup. Ben de bunları mouse sol, sağ tuşuyla atarsam da taramalı olarak yapıyorlarmış. Onun için sol tuşuyla atmak daha mantıklı değil mi? Evet, daha mantıklı. Yani your argument is invalid. Böyle olduğunu bilseydim oho, o zaman bunları öldürmek çok kolay bir arkadaş. Bu oho. Bu kadar basit miydi gerçekten? E, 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 gelme, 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 gelme. Tamam, tamam. Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada? E benim...
Senin buraya girmen yasak değil mi kardeş ya? Of. Aa lazer. Ya niye lazerimi kullanmadım ben oradaki görünmez kadınla? Ya ben bir salağım ya. Ben niye kendime bu kadar eziyet etmeyi seviyorum? Gerçekten ya. Çok böyle çok yani ya. Ben yani Allah Allah. Öl artık. Öl artık. F altı. Alayım bunu. Burası açılmıyor değil mi? Evet. Yaratık sesi geliyor bak. Bak bir tane daha varmış. Desene bir aha. Vallahi bir tane daha var. Ben buradan böyle atayım. F altıya basayım burada abi. Bu kadar hızlı ölme, ölmemesi lazım bu kadar. Nasıl bu kadar hızlı öl- Oho, bu silah çok kuvvetliymiş lan. O zaman ben hardta falan oynuyordum da hiçbir şey yazmıyor yani. Niye? Bütün oyun kendime böyle eziyet mi çektirdim? Saçma sapan bir tabancalı, taramalı tüfekle pompalı adam öldürmek için.
I apologize, but I couldn't risk opening that door until I was sure you'd scoured the area.
Allah'ım sen misin?
This is the last entrance to the Lambda complex. Every other has been sealed off to contain the invasion. When we realized that you might actually make it here, we drew straws to see who should stay behind to let you through.
Teşekkür ederim.
I drew the short straw.
Teşekkür ederim.
My colleagues are waiting at the tip of the Lambda reactor. Waiting for you, I mean.
Gel.
The reactor is shut down right now.
Bu oyunda Submachine Gun o kadar kalitesiz ki gerçekten yani.
Is on your way up.
Bu oyundaki Submachine Gun'daki fail'lığı hiçbir oyunda yok ya.
You'll have to flood the floor anyway to get in the teleportation lab. You're not authorized to know about those. But I can see you already know a great deal more than any one man is supposed to.
Gidiyorum ben. Allah'ım ne oluyor ya? Sürekli böyle bir can, bir kalkan. Bütün oyunu altı canla bitirdik. Şaka mı bu? Bir saniye, bir saniye. Sakin. Çıkalım hadi. Görüşürüz. Ben bu oyunu bu kadar uzun olduğunu hatırlamıyorum.
Were you in weapons research too? I built the gun, but I just can't bring myself to use it on a living creature.
Jetpack mi bu? Abi. Güzelmiş.
Hayır, olay amaç ne ki yani şimdi? Anlamadım amacın ne olduğunu. Gerçekten anlamadım amacın ne olduğunu. Niye öyle salak gibi ateş ediyor?
Were you in weapons research too? I built the gluon gun, but I just can't bring myself to use it on a living creature.
Aldım. Tamam. Ne yapacağımı söyle şimdi.
Trouble killing things.
Ben anlamadım sağ tuşun ne sikime yaradığını da. Ha, öyle fantazi yapıyor. Vay. Lan. Şu an bu silahtayım değil mi? Vakum silahı. Bunu kullanayım. Ya da bu, bu bitene kadar bunu kullanacağım lan. Biraz eğlenelim be. Hard'da oynuyoruz hep aynı silah. Küçüklüğümden beri öyle. Ah biter ah biter diye ya. Ya biterse ya biterse ne yapalım diye aynı silahları kullanıp kullanıp sonra bitiyor. Evet. Ne güzel tabii hiç. İki saniyede bu, benim gözlerimi ateş etmen. Böyle bir şey yok. Açıl. Siki tuttum ben galiba, evet. Nerede diğerleri ki? Ben ne yapacağım şimdi? Şu yaratıkların olduğu yere gitmek istiyorum. Hah, güzel. Main tank reactor access. Buradan tanka gidelim. Ben F altıya basayım da şunun bir ağzına sıçayım abi. Tamam, bu kadar basit. Öldün yavrum, öldün, öldün. Böyle bir şey yok. Ne oluyor ya? E bunlar s- oho arkadaş. Desene amına koyayım ya. Loading. Güzel, güzel, güzel. Dal. Koş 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 koş.
Flow. Ne yapıyorum ben şu an? Tamam. Bu yöne yapmam lazım herhalde. Diğerini de diğer tarafa çevirsem bakalım ne olacak. Şu an ne yaptığım hakkında. Koş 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 koş. Daha demin su bunun bayağı üstündeydi. Ne yapmaya çalıştığımı anlamadım ben. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hadi. Vallahi anlamadım ne yapmam gerektiğini ya. Sinir bozucu bir hal aldı ya. Sinir bozucu bir hal. Bu oyun ne bitmeyecek mi arkadaşım? Anlamadım ki ya. Ne yapacağım o zaman? Gerçekten anlamadım ne yapacağımı. F yedi çeksem abi. Diğer tarafı aynen buraya girmesek de diğer tarafa gidecek. Maintenance Station, bir de sonra aşağı ineriz.
Hey, Mister Freeman.
Sus bir saniye, geri geliyorum. Hemen bir şuradan bir aşağı atlayacağım. Bakın burada. Al abi ananın. Ya.
Buralar niye var? Gerçekten anlamadım. Ko- Collapse sistem var burada, tamam. Shot in the dark, a predator. Ya ben bir şey anladıysam şerefsizim ya.
Okay,
Yemin ediyorum bir şey anladıysam şerefsizim ya.
Freeman, you'll need to activate those pumps and flood the reactor, and then that access pipe down there will take you to the core.
Oha!
Time is short.
Ya sus.
Glad to oblige. I can give you something for the pain.
Hmm. Pump sıfır bir Maintenance Access. Tank Access. Anladım. Anlamadım. Anladın mı lan? Bakayım. Lambda Main Reactor Codelands. Ya bir sikim anlamadım. Kimi kandırıyor? Mal gibi bakıyorum öyle, anladım sanırım. Hiçbir şey anlamadım ya. Ya niye ben geri zekalaştım iyice son zamanlarda?
Go any further. This doesn't look right.
Oh! I've been that much of a bore.
Çirkefliğe giriyor ama yaptığınız yani. Şurayı ilk bir halletmeye çalışalım. Öyle bir şey yok ya. Böcekler ya. Yok öyle bir dünya ya. Ananı! Bu ne abi? Bu ne? Her yerde spawn oluyor bunlar. Ay ben ne yapacağımı da anlamadım ki her zamanki gibi. Yani mal mal dolaşıyorum. Gerçekten anlamadım bu sefer ne yapacağımı. Tamam.
Hmm. Burada böyle bir şey değil. Tamam. Yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkamıyorum. Tamam. Şimdi çıkabiliyorum ama. Ama. Güzel. Güzel. Anam buna gelme. Aha, aha dur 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 dur. Dur. Havada bak, zıplama üstüme ya. Bu ne lan? Ne yapıyorsun lan? Amma sandın beni, yaramaya mı çalışıyorsun? En azından şu öküz pezevenkler spawn olmadı. Aman onlar olmasın da ne olursa olsun ya. Yemin ediyorum ne olursa olsun ya. Kalkan alıyoruz. Aldığımız kalkan iki saniye gidiyor ya. Allah! Allah! Pustun mu la oraya? Pustun mu? Sidik kanlı piç. Flow to mail. Tamam, birincisini hallettik. Güzel. Şimdi sanırsam diğerini halletmemiz lazım. İki tane vardı çünkü. Flow. Bak pump iki. Tamam. Bir tane pump bir var. Sonra gidip orada garip garip vanaları falan açacağız. Salak saçma. F altı yapalım. Tamam, güzel. Vallahi güzel. Adam gibi ilerleme kat etmeye başladık en azından. Vay amına koyayım. Orada gazın şeyi varmış. Evet bak burası halloldu, tamam. Şimdi diye oyun yavaş yavaş bitiyor galiba. Ağlayacağım biterken ya. Tamam, burası bitti. Şimdi diğer kısımda da vana falan olması lazım. Kolar sistem, tamam. Cool sistem. F altımızı çek. Git. Açıl. Böyle bir dünya... Hayır. Böyle bir dünya yok. Silah ate... Abi silah ateşlemiyor ya.
Ölecek misin? Çok içten soruyorum. Are you gonna... Ah, bu kadar. Güzel. F altımı alayım. Allah'ım ikili ikili sıkıştırıyorlar ya. Hah! Oh be! Şimdi. Hiçbir şeyim kalmadı gene. Ay ne canım ne bir şeyim kaldı. İki... F altı. Of ya, bu oyun beni öldürecek ya. Güzel. Bunları böyle öldürebiliyorsak rahat rahat güzel. Ya ananın nikahına fırlat o. Ananın nikahına fırlat. Hop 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 hop. Aman aman. Arkadaşına laf attım. Sana atmadım ne olur. Tamam. Oh. Arkamda spawn oldu değil mi? Niye öldüm daha demin ben? Aa evet, arkamda spawn olmuş. Ya var ya, seni annana söyleyeceğim evde ders çalışmadığını. Annana. Anna Hatava'ya. Ya bu ne abi, niye her yerde spawn olup duruyorlar, ben anlamıyorum. Tamam, burası da tamam. Oh, güzel güzel bir şeyler oluyor. Şimdi kaydı donduracağım, bitireceğim daha doğrusu. Devamında diğer bölümde kaldığımız yerden devam edelim ki hani son anıları da diğer bölümde mi açalım ya da ne yapalım ya da hiç bilmiyorum. Donduram ya, vallahi yeter ya. Siz benimle sıkılmadınız, ben bile kendimle sık- Arkadaşlar benim adım biliyorsunuz, benim adım Burak ya da bana P O G P demek isterseniz, de, dermek isterseniz P O G P.
Eğlendiğim oyunların gameplay videolarını çekip sizlerle paylaşıyorum. on dokuz yaşındayım. Sabancı Üniversitesi'nde öğrenciyim. Vi-, videolarımı izlerken eğlenip beğeniyorsanız ne güzel. Destek yapmak amacıyla beğenip favorinize eklemek isterseniz kesinlikle hayır demem. Günlük videolarımı kaçırmamak için de sol yukarıdaki subscribe tuşuna basabilirsiniz ya da annotation'larda bıraktığım subscribe tuşuna basabilirsiniz. Başka bu kadar. Sizden başka hiçbir isteğim yok. Ee, bir sonraki Half-Life, Penumbra, Grey ya da işte Dota ya da herhangi bir videomda ee, bir saniye, benim hangi serilerim vardı lan? Serilerimi unuttum. Half-Life'im vardı, Penumbra vardı, Grey vardı. Tek başıma çektiğim bir tane daha böyle korku oyunumsu bir şey vardı. Happy Wheels dışında. Ya! Anan kim? Bu kadar basit, hiçbir şey yapmadım. Daha da diğer... Evet, bu, bu burada, evet, burada <laughs> siktir. Orada yaratık oldu. Neyse. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yeah, let's go.
Sen benimle geleceksin orospu çocuğu. F altı. Bay bay.